Tarçın'ın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle içinizi ısıtacak sıcacık bir yılbaşı içeceği hazırlayacağız. Yapımı çok pratik olan bu içeceği sizler de yılbaşında yaparak sevdiklerinizle birlikte yudumlayabilirsiniz. Tarifimize ilk olarak malzemelerini sayarak başlıyorum. bir su bardağı süt, yirmi gram çikolata, bir adet çubuk tarçın, bir tatlı kaşığı çikolata sosu, bir çay kaşığı kakao, üzeri için dört adet dilimlenmiş marshmallow ve toz tarçın. Yapılışı için öncelikle sütümüzü kaynatacağımız tencereye ekliyoruz. Eğer geniş bir cezveniz varsa dilerseniz onu da kullanabilirsiniz. Ardından çikolata sosunu, kakaoyu, çikolatayı ve çubuk tarçını da tenceremize ekleyerek orta ateşte kaynatmaya bırakıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra tenceremizi ocaktan alıp servis için kullanacağımız bardağa yaptığımız karışımı dökmek üzere hazırlıyoruz. Dilerseniz küçük küçük doğramış olduğumuz marshmallowları bardağımıza ekliyoruz. Son olarak tarçınımızı da ekledikten sonra içeceğimizi hazırlamış olduk. iki bin yirmi bir hepimiz için çok güzel bir yıl olsun. Şimdiden afiyet olsun. Bu tarifi denedikten sonra fotoğrafını çekerek benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı videonuzun altına bekliyorum.